Değerli konuklarımız, biraz önceki filmde hepiniz duydunuz. İhtiyaç duyduğumuz tüm dönüşüm projelerini gerçekleştirelim. Depreme dayanıksız binalar kalmasın, İsterlerse bana oy da vermesinler diyen, siyaset üstü bir meseledir bu deprem konusu diyen ve İstanbul'da bir seferberlik ilan etmiş olan ev sahibimizi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi mikrofonumuza arz ediyorum. Sayın Başkanım, buyurun.
Kıymetli milletvekillerimiz, çok değerli Beylikdüzü Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin kıymetli ilçe başkanları ve e, muhtarlarımız, bu güzel ilçemizin değerli vatandaşları, sevgili hemşerilerim, sitemizin sakinleri, sizlerle bir arada olmaktan elbette çok mutluyum. Çünkü ben de Güngören'de yaşamının büyük bir bölümünü geçirmiş bir komşunuzum. Ben de Çinçin Deresi üzerinde bir binası olan e, şirketini e, orada yürütmüş, yaklaşık on üç on dört yıl, on beş yıl kadar burada yaşamını sürdürmüş. Tabiri caizse bin dokuz yüz seksen dokuzdan iki bin bir iki bin ikiye kadar e, burada yaşamı geçmiş bir komşunuzum. Güngören'in o zaman diliminden bugüne bütün zaman içerisinde yaşadıklarını bilirim. Sıkıntılarını bilirim. O bakımdan buraya yapılacak her güzel işin, atılacak her adımın inanın ki bir Büyükşehir Belediye Başkanınız olarak değil, bir hemşeriniz, bir kardeşiniz olarak sonsuz yanınızda olacağımı ve her hususta Güngörenleri destekleyeceğimi ifade etmek isterim. Burada KİPTAŞ gerçekten çok önemli bir işe imza atmıştır. Genel müdürümüz az önce süreçleri ifade etmiştir. Burada ilçe belediye başkanlığının bir ne yazık ki basiretsizliği söz konusu, söz konusudur. Süreci akılcı, vicdanlı ve adaletli yönetememiştir.
Ama hem vatandaşlarımızın feraseti, hem KİPTAŞ kurumumuzun sürece zamanında müdahale edip zamanında takipleri yapması ve de açıkçası teşekkür edelim ki Şehircilik Bakanlığı da bu anlamda doğru müdahaleler yaparak sürece katkı sunması vesilesiyle bu iş bu zamana, bu ana gelmiştir. Emeği geçen bütün komşularımıza, bu sitenin bütün sakinlerine, Kiptaş'a, genel müdürümüzden bütün yöneticilerine yürekten teşekkür ediyorum. An ve an burayı takip eden, vatandaşlarımızın derdini dinleyen ve onların da bu sıkıntılı hallerinde doğru bilgileri edinmelerini sağlayan kıymetli meclis üyelerime ve de e, özellikle ilçe başkanlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Tabiri caizse e, sağlıklı bir süreç tanımlanmıştır. Bugün temelini atacağız. İnşaat süresi ne kadar hesaplanıyor bilemiyorum ama on sekiz ay. on sekiz ay tabii makul bir süredir ama umarım bir aksilik yaşanmaz. Umarım daha hızlı hareket etmek adına hem ekonomik hem teknik tedarik açısından sağlıklı bir zaman oluşturulur ki bir an önce bu güzel sitenin yeni ismiyle Doğakent Evleri, e, Doğakent, pardon, Doğakent Evleri sitemizin sakinleri bir an önce evlerine girer. Buradaki her vatandaşımızın, her komşumuzun gözündeki o harareti, isteği anlayabiliyorum. Bir insanın yuvası gibi e, sıcak bir yer yoktur. Kendi mülkünü, kendi evini yaşamak ister, tatmak ister. E burada ağabeylerimiz var, ablalarımız var, onların evlatları var, aileleri var, belki torunları var. Hepsi bu sıcak yuvanın, bu güzel yuvanın tadını çıkartmak istiyorlar. Hızlı bir şekilde buraya geçişin yapılması şart. Kıymetli hemşehrilerim, dönüşüm meselesi önemli. Siyaset üstü bir mesele. Bunu her yerde söyledik, burada da söylemeye devam edelim. Tekrar ifade ediyorum. Hızlıca bu şehrin dönüşmesi lazım. Hızlıca ne yazık ki güçlü ve dayanıklı olmayan yapılarımızın güçlü ve dayanıklı hale gelmesi şarttır. Bu anlamdaki dönüşüm mücadelemizin amacına kavuşması için her kurumun siyaset üstü düşünüp birbirine katkı sunması lazım, birbirine destek olması lazım. Bununla yeter mi? Yetmez. Aynı zamanda vatandaşlarımızın da uzlaşmacı olması lazım. Yani bir sitedeki dönüşüm öncelikli olarak bir para kazanma mekanizması değildir, olamaz. Maksimum verilerle her vatandaşımızın bu gözle bakıp öncelikli hesabının, öncelikli mevzusunun uzlaşmayla binasının dönüşmesini sağlamak olmalıdır. Bu bağlamda KİPTAŞ bütün İstanbul'un emrine amadedir. Her sokakta, her mahallede, her ilçede binaların büyüklüğüne bakmaksızın makul seviyelerdeki yapıların dönüşümünde KİPTAŞ hazırdır. İstanbul Yenileniyor programı bunun içindir. Tabii ki çözüme kavuşturamayacağımız, hakkımızın olmadığı, yetkimizin olmadığı alanlar da vardır. Oralarda da takipçi oluruz. Ama şunu unutmayalım, kıymetli hemşerilerim, değerli vatandaşlarımız, lütfen uzlaşınız, lütfen anlaşınız. Allah korusun bir deprem olduğunda canımızdan hiçbir şey değerli değildir. Bazı sitelerde bunu görüyorum. Yani elli daireli bir yerde sekiz, on, on beş kişinin ne yazık ki anlaşılmaz inatçı tavırları yüzünden bazı yapıların dönüşmesi olamıyor. Bazı siyasi simsarlar, bakın siyasi simsarlar bazı işlerin olmasını engellemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Benim yaşadığım, bildiğim örnekleri var. Dolayısıyla, dolayısıyla bu konuda herkese görev düşüyor. Bakanlık, Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyesi, vatandaş, herkese görev düşüyor. Yani bu işi KİPTAŞ çözsün. Yok öyle bir şey. Vatandaş imza atmadan çözemez. Anlatabiliyor muyum? O bakımdan Kiptaş'la irtibat kurun. İstanbul Yenileniyor markasının sürecinin bir parçası olun. Bakın Doğakent iki bin on yedi, iki bin yirmi bir, dört yıl bu işler hızlı olsa, zamanında olsa bugün çoktan bu insanlarımız evlerine girmiş, yuvalarında güzel güzel yaşamlarını sürüyor olurlardı.
Hayat devam ediyor, geçip gidiyor zaman, geri alamıyoruz zamanı. Lütfen bu konuda bütün İstanbulluları, bütün İstanbulluları bu sürece davet ediyorum. Beylikdüzü Belediye Başkanımız burada. Gürpınar'da nasıl mücadele verdiğini biliyorum. Ve bu mücadelenin kaç yıl önce başlattığımızı da biliyorum. Nasıl Büyükşehir Belediyesi'nin o dönemde bu işi engellediğini de biliyorum. Siyasi simsarlığın nasıl yapıldığını, şu anda bile nasıl devam ettiğini de biliyorum. Ses kayıtlarını dinledim. Ayıptır. Ayıptır. Bakın tekrar söylüyorum. Yani tekrar söylüyorum. İstanbul'da dönüşüm yapmak arzusunda olan bir belediye başkanı olarak dönüşüm yaptığımız için milletimiz bana oy versin hiçbir talebim yok. Benim insanımın burnu kanamasın. Benim insanımın yaşamı tehdit altında olmasın. Bu iş oy meselesi değildir. Bunu zihinlerimize sokalım. Lütfen birbirimize bu yardımcı olalım. Bu bağlamda bütün emeği geçen arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Güven meselesi çok önemlidir. Güven siyasi bir yönetim için kıymetlidir. Bana göre buradaki ilçe belediyesi güven kırılması yaşamıştır. Gereksiz yere, anlamsız yere güven kırılması yaşamıştır. Ben bu konuda bütün siyasilere, bütün belediyelere sesleniyorum. Lütfen ama lütfen aynı şekilde yaparsanız güveni kaybedersiniz. Bakın az önce genel müdürümüz ifade etti. Yüzde yüz altmış iki demirdeki artış. Yüzde e, işte sekseni ithal ürünler. Hani bazen diyorlar ya, ya inşaat sektörü yerli sektördür, işte artsın, büyüsün ülke. Yok kardeşim. Yüzde sekseni, yüzde sekseni ithal ürünlerden oluşan bir sektördür inşaat sektörü. Ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki dövize bağlı bir ekonomi sisteminin içerisindeyiz. Dövizin nasıl bizi alabora ettiğini birkaç aydır yaşıyoruz. Yani on yediye çıktığına mı üzülelim, on üçe indiğine mi sevinelim? Böyle bir ekonomi anlayışı olmaz. Tabii ki ekonomimiz iyi olsun. Ekonomimiz iyi olsun, ellerim çatlayana kadar bugünkü iktidarı alkışlamayan namerttir.
Çünkü, çünkü bu insanların ekmeğinin önünde daha başka bir şey yoktur. Bizim insanımız ekmeğini kazandıkça mutlu olur, huzurlu olur. Dünyanın her yeri öyledir. Yani önünde Türk yazan, Türk liramızın, bizim paramızın, önünde Türk yazıyor. Türk liramızın bu şekilde alabora olması, kıymetsizleşmesi seksen dört milyon insanımızın hiçbirisini mutlu etmez, mutsuz eder. Varlığımızı kaybediyoruz, değerimizi kaybediyoruz. Tabiri caizse boynumuz bükülüyor, üzülüyoruz. Onun için, onun için yöneticilerin güven kaybetmemesi lazım. Güven kaybetmemesi lazım. Güven çok önemli. Güveni tesis ettikleri için Kiptaş'a teşekkür ediyorum. Güveni tesis ettikleri için Büyükşehir Belediye'mizin yetkililerine teşekkür ediyorum. Güveni tesis ettikleri için bütün sürece katkı sunan özellikle Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti'nin buradaki temsilcilerine teşekkür ediyorum. Meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Güvene karşılık imza attıkları için, yüzde yüz imza attıkları için Doğakent site sakinlerine teşekkür ediyorum. Güven önemli. Güven ruh gibidir. Çok güzel bir sözdür bu. Güven ruh gibidir. Terk ettiği bedene asla geri dönmez. Onun için bütün idarecilerin, bütün yöneticilerin insanların güvenini kaybetmediği bir biçimde süreçleri yönetmesini diliyorum. Bunlar hassas işlerdir. Bu bakımdan bugünkü süreci önemsiyorum. Tekrar hak sahiplerimizin de güvenleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Onlara hayırlı uğurlu olsun. on sekiz ayı dikkatli bir biçimde takip ediyor olacağım. Demek ki iki bin yirmi üç yılının Mayıs-Haziran aylarında, belki de Haziran dördünde benim doğum günümde gelir sizlerin anahtarlarını ben teslim ederim. Hepimizin Allah yardımcısı olsun. Bu zor günleri hep beraber atlatalım istiyoruz. Hepinizi kucaklıyorum. Buradaki hanımefendilere, beyefendilere sağlıklı günler diliyorum, mutlu günler diliyorum. Hiç merak etmeyin. Hem KİPTAŞ hem buradaki yüklenicisi gece gündüz yedi yirmi dört en sağlıklı bir, bir, bir biçimde süreci yönetecekler ve sizleri yuvanızla buluşturacaklar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli konuklarımız, şimdi bu güzel projemizin temelini burada hak sahibi olan kıymetli misafirlerimizle birlikte atmak istiyoruz. E, KİPTAŞ ve hak sahipleri kendi aralarında isimleri belirlemişler. Sayın İsmail Taşkın, Sayın Ramazan Özaltın, Sayın Bahri Yeşilyurt, Sayın Mehmet Ali Aydın, Sayın Sümbül Mahmutoğlu, Sayın Emine Karakuş, Sayın Aylin Sağır, Sayın Nermin Yılmaz, Sayın Özgür Kılıç, Sayın İlknur Kuşlu. Bu güzel projemizin temelini sahnede butona basarak hep birlikte atmak istiyoruz. Lütfen buyurun. Sayın milletvekillerimiz, lütfen buyurun efendim. Sayın muhtarımız, belediye başkanımız, ilçe başkanlarımız, lütfen buyurun efendim. Evet, hazırsak beşten geriye doğru sayarak bu güzel anı fotoğraflarla ölümsüzleştiriyoruz. Beş, hayırlı olsun. Değerli katılımcılar, Doğakent Evleri temel atma törenimizi böylelikle gerçekleştirmiş olduk. Anahtar teslim töreninde yeniden buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyoruz efendim.